Etkinlik 15. Moleküller arası çekim kuvvetlerinin buhar basıncına etkisini gözlemlemek için aşağıdaki deneyler yapılıyor. Eşit miktarda etil alkol, aseton ve pentan sıvıları aynı sıcaklıkta özdeş kapalı kaplara koyuluyor. Yeterince beklendikten sonra sıvılar buharlaşarak dengeye ulaşıyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Molekül polarlığı demiş. Eğer bileşikte 3 tür atom varsa etil alkolde karbon, hidrojen, oksijen, asetonda karbon, hidrojen, oksijen var. Bunlar polardır. Eğer bileşik hidrokarbonsa, yani sadece karbon ve hidrojen içeriyorsa bu bileşiklerde %99 ihtimalle apolardır. Etkin olan moleküller arası çekim kuvveti. Birincisinde arkadaşlar hidrojen oksijene bağlı olduğu için bunun molekülleri arasında hidrojen bağı var. Diğerinde de hidrojen bağı yok. Hidrojenler çünkü burada karbonlara bağlı. Hidrojen bağı olmadığı için polar moleküllerde dipol-dipol etkileşimleri gözlemleniyor. Üçüncüsüne baktık. Apolarlarda yalnızca London kuvvetleri vardı. Yukarıda verilen sıvılarda görülen moleküller arası etkileşim kuvvetlerini büyüklüklerini sıralayınız. Bunların arasında arkadaşlar en güçlü etkileşim hidrojen bağıdır. Yani etil alkol diyelim. Büyüktür. Dipol dipol de London'dan arkadaşlar daha güçlü. Buraya şey yazacaktık. Aseton büyüktür pentan. Aynı sıcaklıktaki buhar basınçlarının sıralaması nasıldır? Moleküller arası etkileşimleri dikkate alarak bunun sebebini açıklayınız. Şimdi buhar basıncı sıralaması da arkadaşlar tanecikler arası çekim kuvvetleriyle ters orantılıdır. Çünkü tanecikler birbirlerini ne kadar güçlü çekerse bunların birbirlerinden ayrılması o kadar zor olur. Buhar fazına geçmesi de bundan dolayı daha zor olur. O yüzden etkileşim kuvvetlerine göre tersini yazıyoruz. Yani ne diyeceğiz? Pardon. Pentan büyüktür, aseton büyüktür, etil alkol. Aynı sıcaklıktaki iki farklı saf sıvıdan buhar basıncı büyük olan daha uçucu olarak nitelendirilir. Buna göre verilen sıvıların uçuculuklarını kıyaslayınız. Yine uçuculuk da dediğimiz gibi buhar basıncıyla orantılı. Çünkü uçucu olanlar daha çabuk buharlaştığı için buhar basıncını arttırırlar bundan dolayı. O yüzden yine üçüncüsü gibi moleküller arası çekim kuvveti ne kadar az olursa buhar basıncı o kadar yüksektir ve o kadar uçucudur. Yani yine ne yapacağız? Pentan büyüktür, aseton büyüktür, etil alkol dedik.